Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika güzel bir tür olan achimenes çiçeğinde farklı bir türü tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bembeyaz çiçekleri var. Ama bir yandan beyaz olduğu gibi bir tanesinde de görüyorsunuz ki böyle mor tonu var. Farklı bir güzellik bu da arkadaşlar. Ortası sarı gördüğünüz gibi, kenarında mor tonları var. Çok güzel. Çoğunluğu mor olup böyle yarısı mor yarısı beyaz olan çiçeği de oluyor. Aslında bir kök bir cins farklı farklı çiçek açıyor. Bu achimenes çiçeği türüdür. Tabii ki isimleri her birisinin farklıdır. E, rizomlu bir bitkidir. Kurudur. Yaz sonu kuruyacak. Bunlar bu çiçekleri de açtıktan sonra kuruyacaklar. Ve toprak içerisinde küçük küçük ne diyelim yumruları kalacak. Patates gibi böyle biraz da tırtıklı olur, böyle pullu gibi. Onlar kalır. Biz bu saksıyı sonra döker, içerisinden rizomları alır, farklı farklı saksılara dikebiliriz. İsmi ne bunun derseniz şöyle ismine de bakalım. Net ben isim bilemem. Blueberry Ripple ismi. Blueberry Ripple. E, Türk değil isimleri ama Türk halk arasında da kağıt çiçeği diye bilinir bu güzelliklerin isimleri. Her birinin böyle kendi farklı farklı isimleri var. Ben her açan çiçeğimi sizlere böyle açemenesleri tek tek renkleri ve özellikleriyle birlikte tanıtacağım arkadaşlar. Varsa sorularınızı bu videolarımızın altına yazabilirsiniz. Tek tek sizlere e, yardımcı olmaya çalışacağım. Açık havada balkonda yetişir bu güzellik. Toprak kurudukça sulanır. Hazır ve torflu bir topraktan hoşlanır. Bunu belirtivereyim sizlere. Kısa ve öz bir video olacak çünkü bakımı da kolaydır. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.